0.62 çalışma prensibi. Şartelimiz açık oluyor. Bu şarteli ellemiyoruz. Gaz vanamız açık. Dışarıdaki saat vanamız açık. İçeride emniyet vanası varsa o da açık olacak. Kombi su barı 1 ile 2 arasında olacak. 2'yi geçmeyecek. 1'in altına düşmeyecek. Kalorifer vanaları açık olacak. Tesisat soğuk su giriş, tesisat sıcak su çıkış. Kombimizin açma kapama tuşu. Kalorifer tuşuna bastık. Yükselttik. Düşürdük. 3 saniye sonra kendisi hafızaya kaydeder. Banyo suyumuz, sıcak su bastık. Yükselttik, düşürdük. Bunun haricinde ekrana herhangi bir arıza kodu vesaire geldiği zaman kalorifer tuşu aynı zamanda reset tuşumuzdur. Buna 4 saniye basılı tutuyoruz. Ekran resetlenip geliyor. Kombi tekrar çalışmaya başlar. Kalorifer sistemini kapatmak için kalorifer tuşuna basıp dereceyi 30'un altına indirmemiz lazım. Tuşa basarsak daha hızlı iner. Şu şekilde olursa kalorifer sistemimiz durur. Sadece şofben olur cihazımız. Tekrar açmak için kalorifer tuşuna basıp dereceyi yükseltmek yeterli olacaktır. Su barımız düştüğü zaman ise burada su doldurma musluğumuz var. Bunu sola doğru çeviriyoruz 5-6 tur. Gözümüz su barında olacak. Su barı bu seviyelere geldiği zaman tekrar sağa doğru kapatıp kombiyi çalıştırabiliriz.